Selam dostlar. Kurye Günlüğü serimizin yirmi dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bir süredir video gelmiyordu. Bunun en büyük nedenlerinden biri geçtiğimiz günler sürekli yağmurluydu ve benim kameranın mikrofon adaptörü su geçiriyormuş. Yani yirmi bin lira verip bir kamera alıyorsun. Mikrofon bile bağlayamıyorsun. Mikrofon bağlamak için iki bin lira daha fazla verip adaptör alman gerekiyor. Bu iki bin liralık adaptör de beş dakikalık bir yağmurda bozulabiliyor. Ya bu nasıl bir saçmalıktır ya? Harbiden bu nasıl bir saçmalıktır? Yani bildiğiniz e, para tuzağı. Hani bu kadar parayı ne için alıyorsunuz bu su geçirecekse? O zaman direkt bir mikrofon girişi yapın, mikrofonu bağlayalım, hayatımıza devam edelim. <coughs> Bu mikrofon problemi yüzünden e, yaklaşık on gündür video atamıyorum. Hani anlık olarak çektiğim e, shorts veya reels videolarını da çoğu zaman kamera değil mecburen telefonla çekiyordum. Aynen. Şimdi mikrofon adaptörü sıkıntımızı çözdük. E, mikrofonumuz artık çalışıyor. Nasıl çözdük? Ben içini açtım. Lan çekiyorum çekiyorum açılmıyor. Aradan tornavidayla kanırttım, açtım. İçini böyle bir temizledim. Bir baktım, kontrol ettim. Ee, alkol döktüm içine. Şey var ya, sprey alkoller var ya böyle temizleyici. Ondan fıs fıs aldım, sıktım. İyice temizledim. Sonra kuruttum, kapattım. Şu an bir sıkıntı kalmadı. Aa, gaza. Kavga var mı? Kavga var mı? Kavga var mı? Obi. Hemen bakım. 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 Ne olmuş burada? Gaza. Beylikdüzü anlık. Hürriyet Bulvarı'nda gaza. Geçmiş olsun. Neyse. Yani iki bin lira vermektense bir hafta uğraştım. Sonunda başardığımı düşünüyorum. Artık mikrofon adaptörüm eskisinden de iyi. Çünkü içini açtıktan sonra kapatırken e, silikonladım güzel bir şekilde. Yani bir daha su geçireceğini sanmıyorum. Ama yine de ben garanti olsun diye yağmurda kullanmayacağım abi. Sonuç olarak iki bin lira az mı sanacak bir para değil. Yani güzel bir para. Ben şu an bak işe çıktım. Saat şu an onu elli geçiyor. on birde ben sistemi açıp başlayacağım. Akşam ona kadar çalışacağım. Zaten iki bin lira kazanacağım. E ben bu parayı niye gidip şeye vereyim ki, mikrofon adaptörüne? O yüzden e, bu şekilde devam edeceğiz. Yağmurlarda maalesef ki kayıt alamayacağız. Güneşli, rüzgarlı günlerde bir şekilde videolarımız devam edecek. Şimdi farklı bir değişiklikten bahsedeceğim. Camı görüyorsunuz. Buraya bir tur camı taktım. Bu cam universal bir cam. Yani bütün motorlara oluyor. Ayna bağlantılı. Bütün motorlara böyle bağlayabiliyorsunuz. Ee, bu da güzel bir cam. Şimdi bunu Bunu takmamdaki amaç ne? Abi niye kornaya asılıp frene basıyorsun yolun ortasında? Manyak mısın? <laughs> Allah Allah. Bunu takmamdaki amaç e, rüzgar gerçekten bende baş ağrısı yapıyor. Hem de şu göğsümüze aldığımız rüzgar var ya, bu göğsümüze aldığımız rüzgar ilerleyen yaşlarda bizi gerçekten hasta edebilir. Yani şu an tamam genciz, çıtırız ama kırk yaşına geldiğimizde bu rüzgarın bedelini ödeyeceğiz. O yüzden ne kadar önlem alırsak o kadar iyidir. Ee, geçen sene kış için hiçbir şey alamamıştım. Param yoktu. <laughs> Yani karda bile spor ayakkabılarla, normal pantolonlarla çalışıyordum. Ama bu sene kışın hakkını veriyoruz. Depomuzu dolduralım. Kolay gelsin. iki yüz abi. iki yüz iki yüz. <clears throat> Lan sesim gitmiş. Şöyle vereyim. Kolay gelsin abi. Şu çanta demirini bir yağlamam lazım. Müsait bir zamanda bir yağlayacağım. Sabah uyanınca öyle sesim gitmiş oluyor ya. İlk böyle bir iki saat. Pompacıya ne dedim ben? <laughs> iki yüz abi. <laughs> iki yüz abi. Şimdi hiç rüzgar almıyorum arkadaşlar. Rüzgar almamak da çok kötü bir şey. Ayrılık kötü bir şey. Acı bir şey. Ey.
Yani dün de ben mesela bu camla çalıştım. Bir önceki günde yani bu camı e, taktıralı üç gün oldu. üç gündür rüzgar yemiyorum ve rüzgar almadan çalışmak o kadar güzel bir şeymiş ki. Yani ben e, bu benim dördüncü kışım kuryelikte, beş de olabilir. O kadar fazla oldu ki saymadım. Hiç bu tarz bir cam kullanmamıştım. Lan dünya varmış ya. Harbiden dünya varmış ya. O kadar harika bir şey ki şu. Yani e, bir kötü tarafı görüntüyü biraz şey yapabiliyor. Böyle blurlu gibi yapabiliyor. Yansıma yapıyor. Bir de şey diyorlar, yağmurlu havalarda bu cam çok sıkıntı diyorlar. E, henüz bu camla yağmur görmedik ama görünce bir bakacağız nasıl bir şey oluyor. Yani her şeyin bir çözümü var. Yavaş yavaş gideriz ama en azından rüzgar yememiş oluruz. Şimdilik bu şekilde. E, bu arada slota tam altı dakika kaldı. Ben bir gideyim. altı dakika sonra slota giriş yapıp başlayacağım. E, hedefimiz bugün kırk sekiz paket inşallah. kırk sekiz olana kadar devam edeceğiz. Şimdi saat on bir. Saatte dört ortalamayla gidersek akşam on birde kırk sekiz paketiz. Bence makul. İnşallah saatlik dört ortalamayla gideriz. Bu konu bana ağır gelir. Aç. Ulan şimdi bir pakete geldim de teklilere bak. <laughs> Ulan yatlara bak. Bu ne oğlum? Abi yok, hayatımız boyunca e, bir taraflarımızı yırtsak alamayacağımız şeyler listesi. Tam liste. Bu ne ya? Bu ne ya? Abi kaç paradır lan bunlar? <laughs> Bilmiyorum. İşte öyle bir sıkıntı var ki e, bazı insanlar çok şey paralı.
Herkesinki ayrı mı? Çünkü ben geçen şeyin
Ya bazı insanlar çok zengin, bazı insanlar çok fakir. Bir ortası yok ya. Şimdi şöyle bir yatlara matlara baktım da kurye olduğunu varsayarsan e, ömür boyu hani kurye zaten ortalama bir kuryenin ömrü kazaya karışıp illaki bir gün e, ölme riskin yüksek olduğu için ortalama on yıl diyelim bir kuryenin ömrü. Bu on yılın her gününü Trendyol'da geçirsen, tamam mı? Bu on yılın her gününde Trendyol'da yetmiş paket atsan, şimdi şu an günlük beş lira diyelim yetmiş paket. Ee, bir yılda üç yüz altmış beş gün var. Hemen hesaplayalım abi. üç yüz altmış beş üç yüz altmış beş çarpı beş bin, beynim yetmiyor o kadarına. bir nokta sekiz milyon para yapar. İzinsiz üç yüz altmış beş gün boyunca her gün yetmiş paket atsan bir nokta sekiz milyon T L. Bunun beş yüz binini gider düşelim. Çünkü izin yapmayacaksın. Her gün on yedi saat çalışacaksın. E mutlaka çok para gidecek. Kaldı geriye bir üç yüz.
Kolay gelsin. Şöyle vereyim abi.
Nereden giriş yaptın sen?
Diğer taraftan.
Ha, buradan girince alma zaten en baştan.
Biliyorum biliyorum. Arada geliyorum gece. <laughs> Şimdi beş yüzü çıkarttık oradan, tamam mı kral? Kaldı bir milyon üç yüz lira para. Bir senede elimize geçen. Şimdi bu yatın bir tanesi beş yüz milyon dolar. Bizde bir yılda var bir nokta üç milyon T L. E bunu on yıla vur, tamam mı? Enflasyonu falan hesapla. Ee, bu parayla yatırım yaptığını hesapla her yıl falan filan derken taş çatlasın on yıl sonra senin erişebileceğin maksimum para hadi seksen milyon T L olsun. O yatın bir tanesi beş yüz milyon. Ama dolar. <laughs> Yani çok büyük paralar ya. Hayali bile kurulmuyor. Hayali bile kurulmuyor. Hayalini kurarken bile on yıl kuryelik yapacağımızı düşünüyoruz. Her gün yetmiş atmayı düşünüyoruz. Anladın mı? Şuna bak, üç yüz altmış beş gün boyunca yetmiş atsan sıfır bir tane Renault Clio alabiliyorsun. Belki. Parayı harcamazsan, tutarsan. Yani ne bileyim, tuhaf ya. Sinirlendim. Acilen parayı bulmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Hop. Gerçi bizim çok yüksekte gözümüz yok ya. Bir tane B M W Cabrio, bir tane B M W S bin R R ya da Yamaha R altı ee, bize yeter. Şu an bu ikisinin toplamı ortalama iki buçuk milyon civarı para. Yani iki buçuk milyonu yapsak, tamam mı? Benim yani şu an e, bütün tabii ki şöyle bir şey var. E, bir işe elini atıyorsun, kurutuyorsun. Başka bir işe elini atıyorsun, kurutuyorsun. Şimdi ben çok fazla iş yaptım. Çok fazla sektöre girdim. Hep bugüne kadar, bu yaşıma kadar hep kendi işlerimi yaptım. Ulan baktım nerede para kazansam birkaç ay sonra bir şeyler oluyor. İşler kötüye gidiyor, patlıyoruz. Nerede para kazansam patlıyoruz. En son pandemide patladık. Lan dedim tamam, bu saatten sonra hiçbir şeye girmeyeceğim. Hala da bu çizgide gidiyorum. Herhangi bir girişim yapmıyorum. Şu an abi benim hedefim şöyle güzel bir tane araba çekeyim altıma. Güzel bir tane motor çekeyim. Ondan sonra e, bir tane de evim olsun. Tamam ya, bana yeter, okeyim ben. Ondan sonra bak, bunları yaptıktan sonra e, kazandığımız parayı ticarete, başka bir şeye yatırabiliriz. Ama ben bugüne kadar hep e, bir şey almadan, hiçbir şeye sahip olmadan kazandığım bütün parayı farklı yerlere yatırdım. Bir yerlerden parayı değerlendirmeye, bir şeyler alıp satmaya uğraştım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. E, ne oldu? Kenara hiçbir şey bırakmadığım için her şey patladı elimde. O yüzden ne yapmak lazım abi? Önce kendimizi bir sağlama almamız lazım. Bu saatten sonra öyle yapacağım. Kendimi bir sağlama alayım. Kendimi sağlama aldıktan sonra ufak ufak yatırımlarla bir şeyler yapmaya başlayacağız.
Zaten iş yok. yetmiş paket diyoruz. Ulan iki buçuk saat olmuş ben çıkalı. sekiz tane paket atmışım. Yani bunun yetmişe zaten gideri yok da. Diyorum bugünün hedefi kırk sekiz. Bugünün hakkı da kırk sekiz. kırk sekize kadar devam edeceğiz bakalım. Saat şu an öğlen iki oldu. Devam. Yapacak başka bir şeyimiz yok zaten. Akşam on bire kadar ne olursa. Hadi hayırlısı olsun. Şimdi otuz sekizinci paketimizi bıraktık. Bu arada alevli de bitti. Şöyle girelim bir paketlere. Of. <laughs> Evet. Görüyor musunuz bilmiyorum. Lan paket sayımız otuz sekiz. otuz sekizi şuraya park ettik. Hmm, kaç saatte otuz sekiz atmışız? Bir ona bakalım hemen. Günlük kazançlarım sekiz saat elli iki dakikada otuz sekiz atmışız. Bence güzel bir rakam. Kötü değil. Yani dokuz saat diyelim. dokuz saatte otuz sekiz paketi teslim etmişiz. Şimdi benim bir e, yarım saat dinlenme molam var. Agalarla buluşacağız. Şöyle sıcak bir çay, kahve, bir şeyler içelim. E, biraz sohbet edelim. Ondan sonra tekrardan slota gireceğiz. E, büyük ihtimalle dört tane atarım tekrar girdiğimde. kırk iki yapar kapatırım diye düşünüyorum. E, paket iyi verirse de kırk sekize giderim. kırk sekizde kapatırım. Yani benim e, dediğim gibi hani bugün iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira bir pazar <laughs> iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira gibi bir para yapmam gerekiyordu. Şu an iki bin üç yüzü yaptık. kırk ikiye büyük ihtimalle iki bin beş yüzü verecek. Ha, kırk sekize gidersem üç bin liraya doğru bir şey alırım. Ya bakalım o aradaki şeye bakacağız işte bir şekilde. Şimdilik durum bundan ibaret. Alevli saatlerde on sekiz tane paket attık. dört saatte on sekiz, güzel saatte dört nokta iki falan yapıyor. dört nokta üç, dört nokta dört, dört, dört nokta beş. <laughs> Benim matematik koşarak uzaklaşıyor. Neyse, uzun zamandır e, video yapmadığım için biraz böyle antrenmanım kaçtı. Konuşamıyorum, çok kendimi ifade edemiyorum, kusura bakmayın. Mikrofon sıkıntımızı çözdük, e, genel problemleri çözdük. Hayvan gibi çalışmaya başladığımız için ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde videolarımız devam edecektir. Videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Henüz bitmiş değil bu video. İleride yine gün sonunda kapanışı yapacağız. Görüşürüz. Dostlar, saatimiz tam on iki buçuk oldu. Ee, iki buçuk saatte bir on paket daha attık. Saat dokuz buçukta biliyorsunuz otuz sekizde kahve molasına çıkmıştık. Şimdi şu anda kırk dokuz gözüküyor. kırk sekiz şöyle yaklaştırayım, görecek misiniz? Bak bak bak, kırk dokuz kırk dokuz kırk sekiz.
Neyse kırk sekizi verdik. Günlük kazançlarım kısmına gireceğim. Fazla uzatmadan. kırk sekiz pakete toplamda on bir saat yirmi bir dakika gibi bir süre harcamışız. üç bin yüz elli T L bir tutar kazanmışız. Bu her şey dahil kazancımız tabii ki. Kötü bir para değil, güzel bir para. Bize yetecek bir para. Tam da hedeflediğimiz gibi. Şimdi e, saat on iki buçuk oldu. Bugün cumartesi, haftanın neredeyse sonuna geldik. Bir süredir dediğim gibi bazı sıkıntılar yüzünden sizlere video çekemedim. E, YouTube'u gerçekten çok boşladım, farkındayım. Bu esnada şu an ben videoyu çekerken dört yüz doksan dokuz bin abonelere gelmişiz. Yani beş yüz bin olduk diyebiliriz. beş yüz bin abone için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki beni destekliyorsunuz. Beni daha fazla destekleyebilmek için videoyu beğenip hala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. Serinin bir sonraki bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şöyle Musatte'nin bir canını alayım. <laughs>